Arkadaşlar yeni bir tamirat tadilat videosuna hoş geldiniz. Bu seferki video serimiz biraz uzun olacak. TD ile ilgili bir dönüşüm projem vardı böyle kafamda tasarladığım. Onun ilk adımlarını bugün atacağız. Allah izin verirse, bir sıkıntı olmazsa. Şöyle malzemelerimiz var. Burada neyin jantları bu derseniz bunlar TL100A'dan çıkma. Ebatları daha büyük. Bizimki 16 9 30'du. Bunlar 34 jant. Büyük jant lastik aldım. Şu önleri de gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz pasları var bunların. Bunlar temizlenecek. Ondan sonra güzel bir boya işçiliği olacak bunların. Daha elimde birkaç parça daha var. Şu arkada dolapta duruyor onlar. Hani hepsini aşama aşama şey yapacağım, çekip atacağım. En son belki bir toparlanma işleri bittikten sonra hepsinin montajını bir seferde de yapabilirim. Yani bilmiyorum, şu an kararsızım ama önceliğim şunları bir şöyle güzel temizleyip onarmak. Böyle bir şeye niye giriştiğimi de soracak olursanız arkadaşlar, şimdi ben bayağıdır traktörü değiştirmeyi düşünüyordum. Ama şöyle aradığım tarzda düzgün güzel bir traktör bulamadım işin açığı. Yani alırsam Avrupa almayı düşünüyordum. Onda da işte T5040, TL90A, 100A bu modellere bakıyordum. Bunlara da şimdi adam 7-8 bin saatteki motora 800-850 bin lira para istiyordu. Dedim yani 500'e TD'yi alıyor, 310'a verene kadar üste. Şimdi benim traktörüm daha 3000 saatte bildiğiniz üzere. Tutup 8000 saatte motor almak yerine dedim ben TD'ye 50-60 lira harcayayım. Ondan sonra istediğim ayara getireyim traktörü. En azından biraz daha kullanırım. İçime de siner diyerekten. Böyle bir girişimde bulundum. Göbeklerinde herhangi bir sıkıntı olmuyor bunların. Direkt oturuyorlar hani. Bunları yaptıktan sonra aynalarla ilgili birkaç işlemim olacak. Bir de uzun vadede TD'yi biraz bir tık güçlendirme yoluna gideceğiz. Şimdi bu lastikler büyük olduğu için bunlar traktörü biraz bayabilir. Hani 80 beygir 3 piston bir traktör olduğu için biraz gücü düşük kalabilir tarlada. Bir de bunları takınca hız olarak da bir tık artacağı için traktör TD'ye bir pompa, enjektör, egzantrik yaptıracağız. Yani öyle çok aşırı uçuk kaçık bir şey olmayacak. 80 beygir ya böyle 90-95 beygir civarı kadar yaparsak bizim işimizi görür. Egzoz sistemiyle bir tık oynayacağız. Onlar sanayide yapılacak hep. Ondan sonra bakacağız hani son durumuna ne oldu, nasıl oldu diye. Şimdi şöyle diyen arkadaşlar da çıkacak.
Ya TD83 piston ona yapılmaz, işte 75 alaydın, 85 alaydın falan diye. Arkadaşlar onlara da çok uçuk rakamlar isteniyor. Hani bir 75 alayım, 85 alayım deseniz aynı yani 200-250 bin lira üste para vermeniz lazım. Yani aynı traktörü aldıktan sonra üste 250 bin lira niye vereyim tekrardan? 3 piston da olsa benim işimi görüyor. Videolardan görüyorsunuz zaten traktörün çekişini. Yani benim ondan yana çok bir sıkıntım yok. Sadece işte bir tık daha performansını yükseltelim. Ben biraz hızından şikayetçiydim. İşin açığı çok yavaş kalıyordu tarlada falan. Bir de işte mazotu çabuk bitiyordu. Şimdi bir tık güçlendirip pullu beşliğe çevirirsem benim işimi gene görür yani. Ondan yana bir sorunumuz yok. Böyle bir düşünceyle bu yola girdik bakalım. Bu seti de Trakya tarafından buldum, Kırklareli'nde. Bu takım şeklinde böyle 30 bin liraya geldi. Bize maliyeti 30 bin lira oldu. Jant lastik hepsi dahil. Ön lastikleri daha sıfır. Hiç kullanılmamış. Bir de radyal lastik bunlar. Arkalarda işte şu ayar. Size nasıl diyeyim, daha iki parmak, iki buçuk parmak civarı diş var. Hani bunda şu tarz biraz çatlaklar var ama bunlar benim kullanmama engel değil. Bizim TD'nin şu an üstündeki lastikleri daha fena. Yani lastiklerin şuralar yarık. Boydan boya böyle komple. Arkanın ikisi de. Ondan sonra bu aralar şöyle şöyle yarık. Bir de bunlara ek olarak lastiğin katları açılmaya başladı. Hatta TD şuradaydı, onu üstünde göstereyim. Zaten önlerimiz de bitmişti. Ön lastikler şöyle. Arkalarda da ha bakın mesela şu katı buradan açılmaya başladı bu lastiğin. Şuralarda yarıkları görüyorsunuz. Böyle komple her tarafında var. Bu lastiğin yarılma olayı bu arada bizden kaynaklanan bir şey değil. Lastik hatalı çıktı. Biz traktörü sıfır aldık. Sıfır aldık. Bir sene kullandık. Hiç hava falan basma olayımız olmadı. Lastiklerin havası iyiydi. O haldeyken kendi kendine yarıldı lastikler. Bizim kuzenlerin TD80'de Goodyear vardı ayağında. Onların da mesela katları açıldı. Yani lastiklerde öyle bir sıkıntımız oldu. O zaman söyledik ama bir değişime gidemedik. Yani 12 senedir de kullanıyoruz. Lastikler hiç ne yarıldı ne patladı. Biraz da şamyelli olduğu için sanırım. İyi kötü bu zamana kadar getirdi bizi ama bundan sonrası için şunlarla devam edelim diyoruz yola. İnşallah istediğim gibi olur. Hani bir sorun sıkıntı çıkarmaz. Ondan sonrasına da bakacağız.
Şimdi lafı daha fazla uzatmadan <clears throat> ne yapacağımızı söyleyeyim. Şu bijonları açacağız arkadaşlar. Bunları açıp bunların yerine bunlar çok paslı. Belki ben kendi TD'nin üstündekileri kullanırım. Onlar biraz daha temiz. Bunları da güzelce biraz mazota yatırıp ondan sonra sanayiye galvaniz kaplatmaya gönderebilirim. Geri temiz bir şekilde gelir. Bu çemberlerini alacağız. Şu göbekleri güzelce zımparalayıp yüzünü tekrardan sprey boya atacağız. Bir de bir yıkarım. Üstünde yağ kir kalmasın diye. Ön arka ikisine de yapacağız aynı şekil. Şuralarını maskeleyip boyadıktan sonra da belki bir takar bakarım ya traktörün üstüne. Şimdi kararsızım ama yani erken takarsam da bir fotoğraf video atarım sanırım. Şimdi ben bunları bir halledeyim. Ondan sonra devam edelim. Evet dostlar, şimdi jantlarımızın göbeklerini çıkardık şöyle gördüğünüz gibi. Bunların sadece çemberleri kaldı üstünde. Şurada da arkanın diğer göbeği var. Bunları şimdi jet taşına ben tel takacağım. Tel fırçayla burada bakın boyalar kavlıyor artık, atmış iyicene. Bu kavlayan boyaları falan üstünden alacağız komple. Bu pası da temizleyeceğiz. Şöyle boyanın normal durduğu yerlerde sıkıntı yok. Oralara da bir yüzeysel zımpara atıp ondan sonra güzelce bir yıkayacağım bunları. Üstünün kiri falan aksın, yağ, tozu. Ondan sonra da şu direkt metal çıkardığımız yerlere önce bir astar atacağım. Sprey bir astar vardı bende. Onunla inceden kaplayıp yani direkt boya metale temas etmesin. Ondan sonra bir kat boyayacağım. Eğer baktım ki böyle çok şey oldu, hoşuma gitmedi. Bir de biraz daha böyle bol tinerli cıvıkça yapacağım boyayı parlak durması için. Kuruduktan sonra bir kat daha atmayı düşünüyorum. Şimdi gideyim telimi falan ayarlayayım. Ondan sonra bunların şu pas olan yerlerini, kavlayan yerlerini güzelce fırçalayalım.
Şimdi bir tane ön jantımızın göbeğini koyduk buraya. Şöyle mazot bidonun üstüne koydum. Buna da güzel tam geçiyor içine. Hareket etmiyor tellerken. Şuralarını falan sileceğiz işte arkadaşlar komple. Bir tanesini sildim şurada. Güzel oldu. Pasları falan büyük ölçüde gitti. Hani bir de üstüne şöyle zımpara atacağımız için şu an bu da kaba olarak duruyor. Şurada mesela boyaların çıkıntıları var biraz. Kabartılar. Buralarda zımparayla düzledim mi daha bir temiz çıkar ortaya. Ondan sonra bu kısımlara işte hafiften bir astar atıp boyayı direkt vurup geçeceğiz. Şimdi şunu da bir telleyeyim ben. Ondan sonra devam edelim. Bu tel de güzel iş yapıyor da biraz sıkıntılı arkadaşlar ya. Şu teller fırlıyor bazen ağzına. Zaten bu bitmeye yakın artık. Şurada uzunu var da bunda da bir yamukluk var. Balans yapıyor büyük olan. Şununla yapıyorum ufak ufak. Bir de gözlüğüm var şurada bir yerde. Tel işi biraz sakat olduğundan gözlük takıyoruz bunda. Hani diğer o flapta falan zımpara taşlarda çok bir şey olmuyor da bunda teller fırlayıp fırlayıp gidiyor habire. O yüzden gözlük önemli. Şimdi ben şuna bir başlayayım. Ondan sonra bitmiş halini gösteririm. Evet dostlar, şimdi bu göbekleri hallettik. Şuralara bu sonuncu da flap taş kullandım. Şu teli kullanmasanız da olur. Flap taş da güzel yapıyor. Şuraları. O kavlayan boyaları kaldırıyor. Bir de metalini indiriyor. Bu flapla yaptığım yerler. Şunlar telle yaptığım yerler. Bunların belki üstünden gene flapla geçmem gerekebilir. Çünkü halen şöyle kenarlarda bakın. Küçük kavlayan yerler var. Buraları almamış. Bir de çok fazla sıçrıyor. Tel kopuyor. O yüzden bunlara da gene inceden bir kat geçerim. Ondan sonra bunları bir de yıkayacağız. Şuraya hortumu çektim. Yıkayıp şu elinin yüzünün kirini şey yapınca, akıtınca boyamak için bir engel kalmaz. Şu Asperox var ya, bu güzel yağ falan çözüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun hani kullanacak olursanız. Ben de genelde onunla temizliyorum böyle yağlı yoğurtlu yerleri. Onunla temizledikten sonra boyayacağız inşallah. Gerçi daha şunlar var. Şunları da hazır edip öyle mi hepsini boyasam diye düşünüyorum da galiba öyle yapacağım. Olmazsa ben şunları da hızlı hızlı hemen şey yapayım. Paslarını temizleyeyim. Bunlar da zaten çok bir şey yok. Belki tel kurtarır bunları direkt şuraları. Zaten şuraların üstüne vursam olur. Çok bir sıkıntı yok buralarda. Biraz boyayı kalın atarsak çoğu yerini doldurur. Yani hafiften o pasını zedelesin alsın. Bizim için yeterli. Sonuçta bu tekrar toprakta çalışacağı için zaten belli bir ayardan sonra bu jantlar gene şey yapıyor, çiziliyor ister istemez. Şu an mesela bizimkine de bakın.
Bunun da kenarları çizik. Göbeğinde çizikler var. Şu ön tarafı zaten toprağın içinde gezdiği için onun yanakları falan daha çabuk çiziliyor. Pulluk falan çekerken şöyle çizinin içine düşüyor ya teker. O sıra toprak sürte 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 boyasını alıyor üstünden. Ben şunların dördünü de hemen alayım. Ondan sonra devam edelim. Bu arada arkadaşlar lastikler radyal lastik. Normal şamyelli değil. Önlerin ölçüsü 340 85 24. Arkalarda 16 9 34. Arkalar Michelin. Önler Petlas. Önler zaten değişmiş bir sefer. Muhtemelen bu ön lastiği bitirdiyse bu lastikleri aldığım kişi şu lastikler de yarım falandır. Ya da yarımdan bir tık yukarıdadır. Diş olarak falan iyi, dediğim gibi bizimkinden iyi olduğu için bunlar beni bayağı bir götürür. Bir de şimdi büyüyeceği için tur sayısı da azalacak. Azaldığı için aşınma oranı da onu oranla bir tık düşer diye tahmin ediyorum. Üstüne takıp göreceğiz artık bunları. Evet dostlar, şimdi yıkama işimiz bitti. Şöyle rüzgar sesi olmasın, garaja gireyim. Yıkama işi bitti. Yağlarını falan yıkadım, güzelce akıttım kirlerini. Göbekleri de yıkadık. Çemberleri de yıkadık. Şimdi onlar orada bir kurusun. Ben de bir yemek molasına gideyim. Saçım başım dağıldı iyice. Yemekten sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Pırıl pırıl oldular. Şimdi boyayı da yedim mi ışıldarlar. Evet arkadaşlar, şimdi parçalarımızı astık şöyle. Bunlar hafif diye bunlar direkt sallandırdım. Ama şunlar biraz daha ağır. Hani çatıya çok yük binmesin diye, kaynakları falan atmasın diye onları altına destek koydum. Bunları şimdi içlerini gene bir sileceğim son kez. Ondan sonra boyamızı atacağız bunlara. Yalnız boyayı akrilik alsak iyiymiş. Şimdi bir arkadaşım söyledi. O da böyle kendi traktörünü bir restore etmişti. Akrilik boya daha iyi oluyor jantta diye. Bizim boya sentetik çıktı. Yapacak bir şey yok şu an için. Hani gidip boya alacak bir durum da yok. Ben bununla boyayayım. Baktım ki soyulma falan yaptı. Hoşuma gitmedi. O zaman gene tekrardan bir boya atarız. Hatta belki o zaman şey de yapabilirim. Komple boya sökücü sürüp jantlara üstündeki o orijinal boyayı da kavlatıp komple ondan sonra sıfırdan da boyayabiliriz. Ama tabii bunlar da bayağı bir gider yani. Hemen öyle kavlayacağını düşünmüyorum. Şimdi ben şunları bir sileyim. Şunu sildim. Şunun içinde şöyle biraz bir toz kaldı. Bunları yerde yıkamıştım da kuruyunca leke kalmış. Onu da bir bezle temizleyeyim. Ondan sonra boyamızı hazırlayalım. Fısfıslamaya başlayalım. Boyayı da şöyle tabancayla atacağım. Şununla. O da daha yeni, bir deneyeceğiz bakalım. Ben de alttan kazanlı vardı şu tabanca. Bu pek kullanışlı olmuyor. Şöyle büktüğünüz zaman falan boya bir tarafa gidiyor. Boyayı çekmiyor. Araya hava atıyor. Bir şeyler yapıyor. O yüzden böyle üstten hazneli olan daha iyi. Onu da ilk kez bir deneyeceğiz bakalım şimdi.
Boya da tam şey yapmıyor. Orada işte şeyler var ya, eski boya kalıntıları. Evet arkadaşlar, jantımızın birini boyadık. Göbekleri de boyadık bildiğiniz üzere. Şimdi bunu da şöyle maskeledik kenarını. Tabancadan zaten yakın tuttuğum için şuralara sıçramıyor. Şey yapmıyor, maskelemeden boyayan da var da ben sevmiyorum öyle, şuralar beyaz olduğu zaman hoşuma gitmiyor. O yüzden şöyle kağıt bantla kapattım kenarlarını. Gene şuralara çok böyle ufak tefek sıçrıyor ama onlar öyle çok göze batacak kadar bir şey yapmıyor. Şimdi bunu da bir boyayalım. Ondan sonra da şu diğer iki büyüğe geçelim, onları boyayalım. Evet dostlar, jantlarımız, göbeklerimiz, hepsini boyadım. Akşam oldu zaten dışarıda. Bir günümü yedi bu iş. Yalnız şunlar da ilk o tabancayı ayarlayana kadar işte biraz acemilik ettik. Şöyle akıntılar oldu. Bunları şimdi böyle bırakacağım kurusun. Sabah ince bir zımparayla şu akıntı yapan yerleri zımparalayıp küçük sprey boya var bende, tüp.
Onunla böyle fıst fıst üstlerine atar geçeriz. Onun haricinde çok da bir sıkıntısı yok yani. Güzel görünüyorlar şimdilik. Ya zaten bunlar toprağa gireceği için hani toprakta taş sıçrıyor, işte çamur oluyor falan, çamura batıyor çıkıyor derken gene çizilecek illaki. O yüzden dediğim gibi çok böyle mükemmel bir işçilik yapmaya gerek yok. Hani o paslı görüntüsünü temizledik, kapattık. O da bizim için yeterli. Şimdi burayı kapatacağım. Bunlar sabaha kadar kurusun. Ondan sonra belki yarın takarız, bilemiyorum da. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Hani olur da jant falan boyayacak olursanız bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi uğraşırsanız. Biraz zahmetli bunların hepsini böyle sökmek. Ama yok uğraşırım, vaktim bol diyorsanız da işte yapılıyor, güzel de oluyor yani. Boştan yere sağa sola para vermenize gerek yok. Boş vaktinizi değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.